Korsan eser almamak, sanatı, sanatçıyı korumaktır. Her türlü korsan eserden uzak durmak, devleti korumak, geleceğimize sahip çıkmaktır. Yarışmamızı destekleyen Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Telif Hakları Genel Müdürümüz Sayın Erkin Yılmaz adına Mevzuat ve Meslek Birlikleri Daire Başkanı Sayın Şükriye Şirin Hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye alkışlarınızla davet ediyoruz.
Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği'nin değerli başkanı, sevgili gençler, değerli katılımcılar, çok değerli öğretmenlerimiz. Bakanlığımız desteğiyle İlesam tarafından bu yıl 11.si düzenlenen Ulusal Logo ve Afiş Yarışması'nın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben bu yarışmaya katılma iradesi gösteren ve bir eser meydana getirme noktasında bir gün dahi olsa emek veren, düşünen, o zihinsel bu performansı, eforu sarf eden tüm öğrencilerimize hepsine çok çok tebrik ediyorum. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu dönemde gerçekten bir eser meydana getirebilmek adına o zihinsel performansı gösterebilmek, öyle yani şu andaki bu dönemde çok böyle zoru başarmak gibi bir şey. O yüzden bu yarışmaya katılma iradesi gösteren tüm öğrencilere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü artık sizler şu anda hayatlarınızın aslında ilk dönemlerinde böylesi bir eser meydana getirmek suretiyle eser sahibi sıfatını kazandınız. Dolayısıyla aslında eser sahibi demek bizim için sıradan olmamak demektir. Dolayısıyla araştıran, sorgulayan, var olanı var olan haliyle kabul edemeyen, dolayısıyla fark yaratmayı arzulayan insandır. Bizler bu noktada artık eser sahibi sıfatı kazandığınız için kanunla sizlere güvence altına alınmış olan bazı telif haklarına sahip bulunmaktasınız. Dolayısıyla telif hakkı İşte bu yüzden bizler bu tarz projelerin, yani gençlerimizin gözünden telif haklarındaki bu önceliklendirilmesi, korsanla mücadele kapsamında bilinç düzeyinin mümkün olduğu kadar artırılması noktasında bu tarz projelerin desteklenmesinden her zaman yanayız. Dolayısıyla biz buna bakanlık olarak ciddi anlamda önem veriyoruz. Bugün o yüzden bizleri bir araya getiren, bu projenin hazırlanmasında ve yürütülmesinde emeği geçen İlesam Başkanı Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'a, tüm yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum ve bu yarışmaya katılma iradesi gösteren tüm gençlerimize teşekkür ediyor ve dereceye giren tüm öğrencilerimizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Başkanımızı bırakmıyoruz. Hemen ellerinden ödül rica edeceğiz. Üret, koru, saygı duy, telif hakları bizimle 11. Ulusal Logo ve Afiş Yarışması ödül törenimize geçiyoruz. Yarışmamız ortaokul ve lise öğrencileri arasında iki dalda yapıldı. Önce ortaokullar arasında yapılan yarışmada dereceye girenlere ödülleri verilecek. Şimdi ödül alan öğrencilerimizi buraya davet ediyorum ama bir şartla alkış isteyeceğiz tabii ki. Bütün emek veren herkese, öğrencilerimize alkış. Vallahi bu güzel bir başlangıç oldu. Logo yarışması birincimiz Salim Ahmet Trabzonluoğlu, Ankara Öğretmen Kubilay Ortaokulu. Logo yarışması ikincimiz Hazel Su Keser, Ankara Öğretmen Kubilay Ortaokulu. Logo yarışması üçüncümüz Betül Gürsoy, Zonguldak Alaplı Molla Bey Ortaokulu öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Üçüncümüz nerede? Bir olarak size. Tamam. Şimdi başkanımız size ödüllerinizi verecek. Önce minik bir fikirlerini alalım mı başkanım? Birincimiz.
<clears throat> Burada bana ailem ve arkadaşlarım destek verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Hediye için de sağ olun.